Oo Emrah'cığım. Başka yerde az önce sperm yok. Şeyi söyleyecektik. Ee, iki defa ameliyat olmuşuz. İki defa özellikle e, T E S ameliyat oldu.
Doğrudur.
İki defa timik yaşı.
Ee, seksen yedidir.
Tamam, tamam. Gayet iyi bir sıkıntımız yok. Ee, bu iki defa ROSI yönteminden e, kullanılarak piezoelektrik yöntemiyle e, ROSI yöntemi Japonya'da uygulanan yöntem. Evet, bak bu önemli.
Aynen hocam.
Mesela bunu söyleyeceğiz. İki defa artık e, ameliyat olmuş Emrah. Ameliyat olduktan sonra hiç imkan. Hastamızın ana öyküsü erkek infertilitesi. Yani erkek spermlerinin hiç olmaması. Eğer bir erkekte azospermi varsa gebe kalma olasılığı normal yollardan imkansız. Çünkü hiç azospermi demek erkeğin menisinde spermin hiç olmaması. Hastalarımıza daha hizmet verebilmek açısından ROSI yöntemini de uyguluyoruz. Bu tür hastalarda, ameliyat ettiğimiz hastalarda hücre bulamadığımız zaman öncü hücrelerle yapıyoruz. Öncü hücrelerle elektrik akımı vererek, elektriksel akım ile yumurtayla spermin döllenmesini sağlıyor. Yöntem gerçekten de çok önemli bir yöntem. Bu tür hastalarda, özellikle hiç hücre elde edilemeyen hastalarda, ameliyat edilemeyen hastalarda eğer gerçekten de yapıldığı zaman başarı elde edebilir. Hasta bize gelirken ilk başta aslında tüp bebek tedavisine başlamakta umutsuzdu. Hiç başlamamayı düşünüyordu. Çünkü hasta iki defa deneme yapılmış. Ona artık e, evinde otur, kesinlikle çocuk sahibi olamazsın demişler. Ta ki bize gelince biz de hastaya söyledik bu tür yeni teknolojik yöntemler olduğunu, bu tedavinin tecrübe ve donanımın çok önemli olduğunu vurgulamaya çalıştık. Erkeğe hem fitoterapi tedavi hem de ROSI yöntemi uyguladık. Tabii biz bizim kendi kliniğimize biz sadece erkeğe tedavi vermiyoruz. Bunu uyguladıktan sonra biz tüp bebek tedavisine başladık. Tüp bebek tedavisinde de başarıyı artırmak için biz kadına akupunktur tedavisi yaptık. Bu da önemli bir şey. Yani sadece sperm elde etmek değil, önemli olan gebeliğin, tüp bebek esas da gebeliğin tutması da önemli. Biz de tüp bebek başarı şansını artırmak için akupunktur uygulaması yaptık. Akupunktur uygulaması da Çin'de dört bin yıldan beri uygulanan bir tedavi yöntemidir. Herhangi bir yan etkisi olmayan bir tedavidir. E, hastalara destekleyici tedavi olarak biz uyguluyoruz. Özellikle tüp bebek hastalarında biz biliyoruz ki bu hastada e, e, ciddi anlamda stres yükünün çok fazla olduğunu gördük ve bunu, bunu azaltmak için akupunktur uyguladık. Akupunkturla ne yaptık? Hem stresini azalttık, hem yumurtaların kalitesini arttırdık, hem rahim duvarının kalınlaşmasını arttırdık, hem de bağışıklık sistemini güçlendirdik. Embriyolar oluşuncaya kadar. Embriyolar oluştuktan sonra tabii transfer yöntemine geçtik. Transferde de e, güzel bir şekilde transfer yaptık. Ta ki gebelik e, tahlili yapınca kadar ve ultrason kesiyi görünce kadar. Tabii ultrasonla e, gebelik tahlili yaptığımızda gebelik tahlili pozitif gelince hasta gözlerine inanamadı. Müthiş derece mutluluk çığlıklarını attı. Tabii yine gözlerine inanamadı. Ta ki bugün ultrasonla gebelik kesesini görecek. Bugün de ultrasonla geldi, gebelik kesesini gördük ve hastada müthiş bir mutluluk oldu. Mutluluk gözyaşlarına boğuldu. Hastanın daha önceki matem havası bayram havasına dönüştü. Bu da bizim için müthiş bir mutluluk anı olduğunu gördük.
Hastaya özgü spesifik tedavi başarının ana anahtarıdır.
Yapılan notlarını da aldık. Taktikini yaptı. Pozisyonu sonuçunu verdik. Bize de ROSI yöntemi oradan sonra pozisyonu sonuç aldık.
Sekiz senedir. İzmir'e gittik. Van'dan her doktora gittik ama hiç şey bulunmadık. <laughs> Çok heyecanlıyım valla, konuşamıyorum.
Mutlu oldunuz.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ee, çok ileri gittik. Çok dolaştık. Çok doktora gittik. Ankara'ya gittik. İzmir'e gittik. Ee, ameliyat olduk.
Ameliyat da olursunuz.
iki üç sefer ameliyat olduk. Ee, herhangi bir sonuç vermediler. Dedi e, bir şey yoktur. Gidin evinize oturun. Çok şükür şu anda bebeğimiz inşallah sağlıkla, mutluyla dünya gelecek.
Yaptık. Bitkisel tedavi verdik. Değil mi? Bitkisel tedavi ve ROSI yöntemiyle. Önce bitkisel tedavi, sonra ROSI yöntemi. Çok iyi. Gözün aydın.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Gayet iyi. Daha önce hiçbir yerde olmaz dediler değil mi?
Evet.
Artık imkansız dediler. Tes, T S nerede oldun sen T S ameliyatını?
Ta İz
Daha önce.
Ameliyatı nerede oldu eşin?
İzmir'de.